Kızım, kim biliyor Akın Işık ismini? Otel organizasyonu tek başına yaptın değil mi? Asistanın ya da başka biri haberdar mı? Konuşsana! Dilini mi yuttun?
Hediye ne peki? Merak ettim de.
Bir altın çakmak. Üzerinde de baş harfleri olacak.
İyi düşünmüşsün.
Ben düşünmedim. Bizim yeni şoförün aklına geldi.
Onu düşünüyordum. Hayır, kimse bilmiyor.
Şaka mı bunlar ya? Nereden biliyor o zaman Yusuf Müdür Akın Işık'ı? Nasıl biliyorlar 5 yıldızlı oteli?
Bunu sen söyleyeceksin Mert. İçeride olan sensin.
Yusuf'un nasıl öğrendiğini bize buldu. Onun kafasındaki tilkilerin kuyruklarını birbirine dola.
Tamam dert değil. Kuyrukları dolarız. Sen bana şunu söyle. Bana olan güveninde bir problem mi var?
Sen gücenmişsin. Ama şakası yok yaptığımız işin. Allah istedim. Başkaları bizim aramıza giremez.
Bilmiyor muyum sanıyorsun? Kimliğimdeki doğum günü bile sana rastladığım gün. Tamam ben bu sızıntıyı bulacağım. Ama senin Akın Işık işini iptal etmen lazım.
Öyle bir şansımız yok.
Her şeye rağmen gelecek mi adam?
Daha da fazlası. Sevkiyatı yapmak zorundayız.
Baba.
Sevkiyat mı var? Baba çok tehlikeli. Herkes senin peşinde.
Yapmak zorundayım. Akın Işık'a sızıntı oldu. Duruyoruz diyemem. Riskse risk alıyorum. Başka çarem yok.
Melek. Melek! Senin neyin var?
Olaya canım sıkıldı.
Sıkma canını. Hiçbir dert kalıcı değildir.
Bunu sayende çok iyi biliyorum baba. Evsiz bir çocuğa rüya gibi bir hayat yaşattın. Her şey senin için.
Şimdi işimize bakalım. Yarın ilk iş yeni bir 5 yıldızlı otel ayarla. Yeni bir kral dairesi ve 3 oda tut. Misafirimiz ve adamlar için.
Tamam.
Hadi bakalım.
Ne işin var burada, çekil!
Alayım indir o silahı. Ne derdin var senin?
Anne karışma dedim, çekil şuradan!
Sarp ne yapıyorsun? Kendine gel. Tanem ne olur niye? Niye yapıyorsun bunu?
Şerefsiz!